Lan botu göremiyorum lan.
Kim lan?
Botu göremiyorum lan.
Ses mi aldım lan sağdan?
Burada burada abi. Burada burada. Yan dönüyorum.
Doğru almışım lan.
Yandayım.
Nerede? Bas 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 bas.
O önümdeki
Marked a location.
girdim abi. Gel oğlum, çok iyi.
Vurdum. Uzaktan geliyorlar, uzaktan geliyorlar.
Çok iyi.
Ben küfür mü ettin? Küfür mü ettin?
Hayır. Bak şimdi ağzına bomba atacağım.
Marked a location.
Burada. Bak burada.
Ne yedim? Ne yedim ama?
Dur lan.
İyi. Yani.
Bir bomba daha vardı orada. Dikkat olun.
Adamlara bak. Loot'a bak. Gel abi gel gel gel.
DP var mı DP?
Dürbün alırım ya.
DP yok abi.
600 var ha.
O üçü ben alabilir miyim?
Şey var mı? 700 var mı? Yok. 700 var. Ben AR oynarım ben ya.
Üçü alan oldu mu?
3 attım ben ya buraya. Ama almayacaksanız alırım.
Nerede abi?
Niye bitirmeyi oynuyorsun aman okudum diyor. Vay abi ya. Helal be.
Gelin çıkalım.
Bitirme oynamadım ki ben onu orada şey.
Aa, kompa alıyorum.
Ya ayaktaydım.
Ben sandım uzakta adamlar ya.
Alırız abi. Gider ayak çaldım şeyimi.
Salladı biri. Ben kompu mu dikeyini mi çaldım? Dikeyi almadım mı?
Gider ayak çaldım beni.
Birisi sallıyor lan.
Bir seviyesi satıyor.
Arkada. Burada.
Gel arabaya, gel arabaya, gel arabaya.
Enemies ahead.
Dur bir dakika. Geliyorum. Dur. Bas. Sağda kayada.
Enemies ahead.
Gördüm gördüm.
Bas bas bas, bomba attı.
Oğlum nerede?
Tek herhalde. Tek tek kayada.
Ha.
Tekli o tekli.
Ha, bu bitti mi? Önümüze koşuyor. Koşuyor.
Bot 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 bot.
Watch out.
Burada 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 burada.
Enemies ahead.
Direkt alan dibi,
Arkadaş arabayla gidiyor şurada.
Marked a location.
araba dibi, alan dibi lan, alan dibi.
Enemies ahead. Watch out. Enemies ahead. Location. Enemies ahead.
Abi ne yaptın?
Hadi aşağı.
Watch out. Enemies
Alan
Abi bak şurada
ahead.
dibi gidiyor, sağa doğru
koşuyor.
Okay.
Önümüz abi, önümüz önümüz, direkt önümüz, direkt önümüz,
gidiyor sağa.
Sağımızda motor.
önümüz, solumuz.
Sağ.
Marked a location.
Durdu. Nerede durdu?
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Watch out.
Önümüzde.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Gidiyor abi.
Arkada tek vardı ama neyse bir
Biraz
Hafif sağ yap abi.
kovalar kaldı.
Önümüzde.
Durdu durdu durdu
taklatmış.
Marked a location.
önümüz önümüz.
Yürü!
İmi imi
Yürü!
İyi.
imi imi imi.
Tamam. Şura vardı
Watch out!
Bam bam
abi.
Devam devam devam.
Şurada vardı.
bam bam!
Okay.
Orada da vardı.
Tekli vardı. Hafif sağda, hafif sağda.
Allah.
Allahu Ekber.
Yapma.
Niye Toros olduk be?
Hafif sağda buradaydı.
Önümüzde, önümüzde.
Önümüzde.
Önümüzde
Devam
Dikkatli dikkatli araba
araba, önümüzde araba.
et abi, şurada şurada şurada.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Burada abi.
Vur.
Durdu burada.
Önümüzde gidiyor. Temiz mi?
Basıyorum benzin, devam et abi. Baygın abi.
Düşürdü beni. Tamam, çok
Enemies ahead.
Temiz.
iyisiniz.
Dur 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 dur. Rıza abi aldı.
Bitti bitti.
Oğlum nasıl beni rastgele düşürdü ya?
Attım smoke.
Ben de smoke attım bir tane.
Etrafa durun. Kesin etrafı mor. Kes.
O değil de ne savaş döndürdük be.
Moru çok iyi, çok iyi.
Alan dışı adam geliyor.
Marked a location.
Araba.
Tamam, sıkıntı yok.
Lan adamı o kadar vurdum. Bas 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 bas. Adam mı var?
Ulan arkadaşını bıraktı da gitti ya.
Bas bas bas, adam durdu.
Doğru.
Tepede durdu.
Döndüm arabaya.
Hadi abi.
556 alıp geliyorum bir saniye. Geldim.
Adam tepede durdu. Ha, onları bir tak.
Hangi tepede? Sol tepe değil mi?
Sol tepe, sol tepe, sol tepe.
Sol.
Uç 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 uç. Burada bir yerde durdu. Bak orada araç.
Enemies ahead.
Burada.
Enemies ahead.
Bas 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 bas.
Tamam, tamam.
Şurada bir yerde durdu.
Sağ yap abi. Smoke smoke.
Marked a location.
Bu kuş olması. Gördün mü?
Yo, hayır, smoke işte aradım da yok.
Alta doğru mu kaçtı acaba?
Bastım bir benzin daha.
Open the door FBI.
Kastı.
Temiz mi?
Temiz gibi duruyor.
Temiz.
Sol tepeye bir daha gezek abi.
Moruk onu çok vurdum ama ben ya. Düşün 4x'ten 700'ü patates et.
Ha, araba durmuş.
Umut'cum teşekkürler canım benim Umut'um. Araç.
Enemies ahead. Watch out.
Bas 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 bas.
Geliyor geliyor bizi geliyor.
Arkamızda mı?
Dur abi dur abi.
Geliyor geliyor geliyor.
Arkamızdaydı. Aldım aldım aldım.
Sağ solda.
Artık durmamız lazım.
Duralım bir yerde duralım artık.
Marked a location.
Yanlış işaret.
Abi biri şu eve geçti.
Watch out.
Biri şu evde. Sola açıldı biri. Açı alıyorlar abi bize.
Kim alıyorlar?
Biri eve geçti. Aynen açı alıyorlar.
Taş atamayalım diye galiba.
Biri o eve geçti. Aa bak biri arkaya gidiyor.
Watch out.
Biri şu duvarda geri kaçıyorlar abi bunlar. Geri kaçıyor bak.
Abi bin arabaya.
7.
Arabaya bin. Arabaya bin. Yok. Abi sıkıştık burada.
Geri kaçıyor.
Arabaya bin. Arabaya bin.
Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
Devam et devam et.
Tepeye çık abi abi tepeye.
Marked a location.
Aha Mehmet.
Sağ tepe dolu, sağ tepe dolu.
Sağ tepe dolu. Ağaçların oradan bir yerden attı.
Solda.
Dur burada istersen.
Nerede?
Avlıyoruz. Avlıyoruz arkadaşlar.
Var mı yeni?
Burada var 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 burada. Solda dur burada, dur burada, dur burada.
Solda.
Ta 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 ta.
Bunlar temiz.
Ay, mermi kalmadı abi dur.
Oğlum mermi kalmadı lan. Mermi kalmadı, dursana lan. Arkada dur, arkada dur, arkada dur.
Mermi kalmadı abi.
Adamlar da dur.
<laughs> Ha, tamam tamam.
Adamlar loot abi, mermi kalmadı.
Arabaya kavra bırakayım da.
Oğlum. Tam fury gibi olduk lan böyle. Ersen abi görse. Ya, şerefsiz ne yaptın sen?
Bizim ikinci ekip bu. Bizim ikinci ekip bu olmuş.
İkinci ekip misiniz lan siz? Mobil ekip yapacak bizi.
AVM burada.
AM alırım moruk.
Marked an enemy's death crate.
7.62 diye bir şey yok moruk ya.
7.62 burada var.
Alan geliyor, adamların arabasını alacağım. Bizde benzin bitti değil mi?
Oğlum
Bitti abi vallahi bende kalmadı.
7.62 yok mu lan?
Yukarıda var dedim ya.
Vardı ya abi burada. Burada vardı.
Marked a location.
Tamam. Arabaya bin, arabaya bin.
Nerede var başka?
Bana atıyor sol arka. Kalabalık kalabalık kalabalık.
Boş ver.
Oo, bana beni düşürdüler lan.
Boş ver, boş ver. Al.
Refire'a gittim ya.
Smoke atsanız abi.
Benim kerizliğime, affedersiniz.
Smoke.
Benim hatam.
Onlar alanda. Aslında şu da
Göremiyorum.
Dinleyin beni, arabaya, arabaya, arabaya.
Arabaya gençler. Evleri alalım bari moruk. Sağdaki evleri alalım.
arka tepeye oynayacak herhalde.
Arka. Tepeye alacağım ya kanka.
Arka tepeye alacak onu.
Alan arkaya kapatıyor.
Bu adamlar ne oldu ya? Geri çıkmışlardı en son.
Tepede adam var.
Watch out ahead.
Tepe adam var, tepe adam var.
Önümüz, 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 önümüz. Sık, sık.
Ben de bug'a girdim.
Solda diğeri.
Çok iyi.
Baygın bir.
Oyna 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 oyna.
Bana gel.
Çok iyi.
Temiz.
Gel.
Temiz.
Eee
Çok iyiyiz. Misafir geliyor.
Dörde kaldık herhalde.
Güzel abi, acele etme.
Yok da ben göremiyorum onu, o beni görüyor. Çok iyi, çok iyi. Kask alacağım. Dikkatli ol.
Şey ya arka duvardan atıyorlar, duvardan. Orada evin yanında bir duvar var, duvardan atıyorlar. AVM ile indirirsin abi onu.
Evin arkasındaki duvarda mı?
Aynen. Evin sol duvarda. Bekle şimdi işaret atacağım sana.
Marked a location.
Burada. En son oradan atıyordu.
Değiştirmiş galiba ya.
Yep. Olabilir.
Görsen bir merhaba dostum diyeceğim de. Soldan bakın.
Emin değilim.
Kulübe var. Ya bu ne ya?
Dikkatli ol.
Kanka direkt çıkacağım yere baktı lan.
O kadar o kadar o kadar da açık vermiyorum ki.
Moruk.
Direkt çıkacağım yere baktı.
Yelek kask mı?
Moruk adamlar ne bileyim lan, iyi mi desem moruk ya.
Sağlam sprey atıyorlar bu arada. Ben arabayı alıp alttaki eve açacağım ya.
Benim de çıkacağım yere elime display attı ya.
Yakın fight'e gireceğim bunlarla.
Bunlarla yakın fight yaparız da bu.
Gerek yok. Gerek yok. Gerek yok. Belki alanı bekle. Kanka badanda bir şey var. Badanda bir şey var. İzleme var.
Değil mi var moruk? Anlamıyorum ki moruk nereden sıkıyor ya.
Kanka evin arkasından sıkıyor da dışarıda.
Göstermiyor.
Dışarıda evin arkasında da nereden çıkarsam çıkın direkt oraya eğim alıyor.
Hileye mi geldik acaba?
Hile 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 ya. Hile hile.
Abi yakın fight'e gireceğiz o zaman.
Yani şu an aç aç aç. Naja dikkat.
Kanka adamlar hile.
Bana gösterse alacağım ahını da. Kulüp arkası temiz değil mi?
Ne yapıyorsun? Ne? Hangi durum? Dur alanı versin ona göre bakacağız. Yakın temasa girmemiz lazım.
Ya yavaş.
Alan bizde. Alan bizde. Alan bizde. Tamam.
Abi sağdan geliyor.
Sol sol.
Sağdan açılmışlar. Sağdan açıldılar sağdan. Benim bu taraftan geliyorlar.
Burada Naja sen orada solda dur. Biz sağa bakacağız 3 kişi.
Ben soldayım. Zıplıyorlar kanka.
Zıplıyorlar, zıplıyorlar.
Watch out!
Vurun lan vurun lan olsun lan. 2 saatten beri sıkıyorlar. Abi 2 saatten beri vuruyorlar bize.
Aynen aynen yani. Şey yapmayalım. Çatışalım.
Yani Tonga'yı düşürmeye çalışıyorlar bence.
Sonra sıkıntı çıkıyor ya. Sonra sıkıntı çıkıyor.
Ban yiyeceğiz burada moruk.
Headshot yedi. Headshot yedi benden.
Tamam evin sağı bende.
Bugün solu bende.
Güzel bir 7.
HS attım ona ya.
7 benden. Çok iyi.
Alana geçirtmeyin. Alana geçirtmeyin.
Geçitmeyin oğlum.
Doğru.
Çanakkale geçilmez.
Camdan bakıyor.
Marked a location.
Baksın bir kere daha öpücük vereceğim. Evet be.
Geçti.
Arkamızda adam.
Enemies ahead!
Erencim.
Koşuyorlar geliyor.
Tut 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 tut.
Bir baygın.
Çok iyi be.
Helal be. Çok iyi ya.
Çok iyi be. Helal. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Ulan 9-5 aldım ya.
Yalnız.
Kendi hesabıma gelseymişim keşke.
Çok iyiydi, çok iyiydi. Allah dur bakacağım şimdi leşlere bakacağım moruk. Allah iyi puan da verdi. 14 9 Naja 3 güzel. Fena değil moruk. Yani 20 29 32 leşimiz var.
Ben arabadaydım lan.
32.